Bu bir rüya, liminal space. Adım bir. Gözlerin ağırlaşırken odana gir. Adım iki. Yatağına uzan ve derin bir uykuya dal. Adım üç. Gözlerini aç ve etrafa bak. Bir tuhaflık hissediyorsun. Adım dört. Her şey garip, tanıdık ama bir o kadar yabancı. Adım beş. İşe gitmek için evden çık. Adım altı. Burası, burası neresi? Adım yedi. Kendini hiç bilmediğin ama garip şekilde tanıdık gelen bir yerde buluyorsun. Adım sekiz. Yürümeye başla, çevrendekileri incele. Adım dokuz. Bu dünya, bu evler, bu çimenler. Daha önce görmüştün. Ama ne zaman? Adım on. Yerde bir not duruyor. Neredeyim ben? Adım on bir. Rüyada olduğunu sanıyorsun ama bu, bundan daha fazlası. Adım on iki. Önündeki eve giriyorsun. Burası tanıdık. Sanki daha önce defalarca buraya gelmişsin. Adım on üç. Evin içini incelemeye başlıyorsun. Adım on dört. Salondaki eski televizyon gözünü alıyor. Adım on beş. Ekranda kendini görüyorsun. Adım on altı. Panikle televizyonu kapatıyorsun. Adım on yedi. Gerçeklik yavaş yavaş kaymaya başlıyor. Akıl sağlığını yitiriyor gibisin. Adım on sekiz. Kapıya koşuyor, dışarı çıkmaya çalışıyorsun. Adım on dokuz. Kapıyı açıyorsun. Ve en başa dönüyorsun. Aynı döngü. Adım yirmi. Pencereden atlamayı deniyorsun. Adım yirmi bir. Gözlerini açıyorsun. Adım yirmi iki. Dışarı çıkıyorsun. Adım yirmi üç. Bu bir rüya olayı.